Merhaba, ben diyetisyen Deniz Eylem Öğüt. Bugün size kendimle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle neden bu bölümü seçtiğimi söylemek istiyorum. Ben küçükken gerçekten çok tombik bir çocuktum. Hatta annem ne zaman kilo vereceksin Deniz, ne zaman çikolata yemeyi keseceksin Deniz diye hep bahsederdi. Babamsa her gün okuldan eve geldiğimde bugün kaç kilosun diye bir defter vardı. O deftere yazardı ve biz durmadan benim kilom hakkında bir konuşma yapardık. Ve bir sabah uyandım, dedim ki Deniz, bir liste yazmalısın ve kendini gerçekten yaşıtlarınla sağlıklı olabilecek kiloya ulaşmalısın. Ve aslında o gün ben daha sekizinci sınıftayken böyle bir karar verdim ve o günden sonra gerçekten sağlıklı beslenmenin sayesinde birçok katkı aldım. Bunlardan bir tanesi okul takımına girmek oldu. Spor anlamında kendimi geliştirme fırsatım oldu. Ve sağlıklı beslenmenin aslında anne karnındayken büyük bir serüven olduğunu farkına vardım. Ve bu sayede de aslında sağlıklı beslenme davranış biçimini kavramış oldum. Özellikle bu serüven gerçekten annenizin anne karnındayken bile annenizin beslenmesine kadar ve sizin geleceğinize kadar geçen bir serüven. Beslenme bizim için hiç eksik olmayan bir şey, hayatımızda hep olan bir şey ve bunda da alışkanlıklar çok önemli. Benim danışanlarım geldiğinde şu şekilde oluyor. İşte siz hiçbir şey mi yemiyorsunuz ya da siz gerçekten sadece hep bunları mı yiyorsunuz? Hayır, bu sürdürülebilir bir şey olmalı ama bunu dengelemek çok önemli. Dengelemek nasıl olursa kişiye göre olmalı ve kişiye göre beslenmede de gerektiğinde sosyal bir ortamda birlikte paylaşılabilecek sofralar olmalı ama gerektiğinde de sağlığımızı, kendimizi toparlayabileceğimiz bir beslenme alışkanlığımız olmalı. Ve beslenme ve diyetetik bölümüne geçerken de bu kadar güzel bir bölüm olduğunun farkında değildim. Sadece bir böyle zayıflama serüvenim vardı. Ama sonra fark ettim ki insanların beslenme alışkanlıkları hayatlarına dokunuyor. İşte ağladığında bebeğine emzik veren annenin çocuğunun ileride üzüldüğünde de bir şey yemeğe sarıldığını fark ettim. Ve bunun gibi birçok örnek var. Bu yüzden de bizim beslenme alışkanlıklarımız aslında aileden gelen, aileden gördüğümüz, çocukluktan gördüğümüz ya da örnek aldığımız bir insandan gördüğümüz alışkanlıklara benziyor. Ve bunu da kontrol etmek ve farkındalığının olması çok önemli bir şey. Bir danışanım kendini ödül olarak hep dondurma yemek istediğini söylüyordu. Çok yorulduğum günler dondurma yemem gerekiyormuş gibi ve bunu şu şekilde fark ettik. Meğersem öğle uykusunda annesi onu dondurmayı yemesi için uyuması gerektiğini bahsetmiş. Bunun gibi küçük örnekler aslında hepimizin hayatının içinde. Önemli olan bu alışkanlıkları neyin yerine koyduğumuz. Çünkü biz bazen yemekleri bazı şeylerin yerine de koyabiliyoruz. Yemeklerle duygusal bir bağımız olabiliyor.
İşte beslenme ve diyetetik bölümünün bana en büyük kazandırdığı şey insanların beslenme alışkanlıklarıyla yaşadığı hayat tecrübesini, farkındalığını arttırabilmek. Bu yüzden de bu mesleği seçtiğim için çok mutluyum. Umarım bu video sizin kendi beslenme serüveninizde hayatınızla ilgili bazı şeyleri düşündürmüştür. Gelecek videolarımda beslenme ile ilgili size daha detaylı bilgi vereceğim. Eğer aklınıza bir soru takılırsa yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer beğendiyseniz de videoyu beğenirseniz çok sevinirim.